Zula'dan hepinize merhaba arkadaşlar, ben UAsman arkadaşlar. Bugün on adet materyal kasası açacağım. Bugün sevgililer günü olduğu için Zula bir, bir kasa alana bir bedava yaptı. Biz de satın alma bölümüne geldiğimiz zaman on kasa yerine yirmi kasa, yirmi materyal kasası on iki bin dokuz yüz doksan Zula altını biz de hemen satın alıyoruz arkadaşlar. Çantamıza geçiyoruz. O bu arada Batuhan, Oktay ve Vatan'a selam olsun.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Başlıyoruz o zaman kardeş. Hadi bismillah. Bir adet yüz materyal, yine bir adet beş yüz materyale giderek çıkıyoruz.
Ben, ben iyi bir şey hissediyorum abi bugün.
on kromlu yüz materyal. Bunun hatırası var. Devam edelim.
<laughs>
yüz, yüz, yüz materyale geri döndük. Bir adet yüz materyal. Oo, çıldırıyorum. beş titanyumlu elli materyal. Yine aynısından.
UAsman materyal kasası açtı ve beş yüz materyal kazandı.
yüz materyal. Bu ne ya? beş titanyumlu yine elli materyal. Çıldırıyorum ya. on kromlu.
Abi.
Bak on kromlu yüz materyal. Ah ah, yaramı deşme bak.
<laughs>
beş titanyum elli materyal. Bu ne aga ya? Yemin mi etmişler? Bak beş yüz materyal ya. Aga yüz materyal. <laughs> yüz materyal. Trollediğim video gibi oldu. bin beş yüz. yüz aga hep yüz materyal. Hep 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 aynı. yüz materyal. Bak yine yüz. Yine yüz lan. Aha yirmi beş tane iki yüz materyal. yüz materyal. yüz materyal lan. Oğlum yüz materyal çıktı lan. Hep. Böyle bir şey mi olur ya? Neyse, özelleştir bölümüne geldiğimiz zaman neleri görüyoruz burada arkadaşlar? Gümüş deste. on kullanımlık gümüş deste alıyorum arkadaşlar. Onlardan da şansımızı deneyelim kalan altınlara. Ee, iki nadir bir seyrek Glock on yedi. Bunlar Remington'un sekiz yüz yetmiş Salvo on eklentisi geldi arkadaşlar. Çanta bölümüne giriyorum. Destek, destek kasalarımı açmaya başlıyorum. Glock on yedinin susturucusu çıktı. Evet, iki seyrek bir nadir. Boş şeyler. Ziga'nın susturucu, C X susturucu. Devam ediyorum. Bir seyrek, dört yaygın. Pokemon topu ya. Allah'ım hep anahtarlık dolu var ya. Seyrek üç seyrek bir nadir M P beş Desert, Desert Eagle'ın ön eklentisi çıktı, susturucusu. iki seyrek bir nadir. Kırık. M dört altmış sekiz anahtarlık. A W P'nin kırmızı alev ön eklentisi çıktı. Hmm, Kırıkkale'nin şeyi çıktı. Delta ön eklenti. Bir seyrek dört yaygın. Boş. Hep anahtarlık.
Bir seyrek, bir nadir. Famas'ın anahtarlığı çok lazım zaten. Bir seyrek, bir efsane, evet, bir anahtarlık daha mı çıkıyor? M yirmi birin optik lazeri çıktı. Evet. Sukut'un kırmızı hali, M P yedinin şeyi çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kasalarda süre gelen şanssızlığım devam ediyor. Destelerden. Desteler yine idare eder ama yani kasalarda yine bir şey elde edemedim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.